Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin halasının kızı Zeynep binti Cahş var. Dünya güzeli bir hanımefendi. Bir de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin köleyken sonradan azat eylediği Zeyd İbni Harise var. Şimdi köle. Şimdi bir defa tabii olay şu. Meselenin temeli. Aynen bizim Türk Medeni Kanunu'nda olduğu gibi şu anda var. Hollanda'da da var. Evlatlık müessesesi var. Yani çok kötü bu evlatlık müessesesi. Çok kötüye kullanılıyor. Kur'an-ı Kerim bu Ahzab suresinin nüzul sebeplerinden biri aile hukukunu teyit etmek. Ama en önemlilerinden biri de bu evlatlık müessesesini kaldırmak. Biz şu anda Avrupa'da bu evlatlık müessesesinden dolayı çok ciddi gayrimeşru hayatlar yaşandığını gazetelerden duyuyoruz yani. Tam bir rezalet yani. Çünkü Allah'ın yarattığı fıtratın kanunlarına aykırı. Ha, peki kimsesiz çocuklara bakmayalım mı? Sınırları var. Belli yaşa kadar bakabilirsin, daha fazla bakamazsın. Araplara göre evlatlıkla evlat arasında hiç fark yok. Evlenme yasağı var, miras olabiliyor, mirasçı olabiliyor. Ve Kur'an-ı Kerim Sure-i şeyde nedir? Ee, Ahzab suresinin başında bu meseleyi anlatıyor. مَا جَعَلَ اللّٰهُ لِرَجُلٍ مِنْ كَلْبَيْنِ ف۪ي جَوْفِهِ. Enteresan bir şey yani. Uzun uzun öyle başlıyor. Esas bizim okuyacağımız şu. وَمَا جَعَلَ اَدْعِيَاءَكُمْ اَبْنَاءَكُمْ. Sizin evladım diye çağırdıklarınızı Allah sizin evladınız yapmamış. Nedir? Zelikum kavlukum bi efvahikum. Bu sizin ağzınızla söylediğiniz sözler. Manasız lakırdılar. Benim oğlum. Oğlum olamaz kardeşim. Kızım, kızım olamaz kardeşim. Büluğa erdi mi? Belli bir yaşa geldi mi? Aynen başka yabancı kadınlara ve kızlara karşı olan nefsi duygular harekete geçer. Yok efendim biz iyi adamız. Yok kardeşim, senin gibi iyileri çok gördüm ben. <laughs> Anlatabildim mi? Allah böyle kaide koymuş. Vallahu yekulul hakka ve huve yehdis sebil. Allah hakkı konuşuyor ve hidayete de doğru yola hidayet ediyor. O zaman üd'uhum li abaihim. Kimin çocuğuysa babalarına onları nispet edin. Benim çocuğum demeyin. Ha. Huve aksatu indallah. Allah katında en adil olanı budur. Ama fe illem ta'lemu aba'ekum. Babalarını bilmiyorsunuz. Babasız çocuklar var. O zaman fe ihvanukum fi'd-din. Hadise bu kadar basit. Dinde kardeşlerinizdir. Asla evladınız olamaz. Böyle anlatıyor. İşte bu olayın müşahhas bir hadisesini yaşatıyor Sure-i Ahzab.
Olay şu. Hazreti Resulullah'ın halasının kızı Zeynep binti Cahş. Diğer tarafta satın alıp azat ettiği, hürriyetine kavuşturduğu Zeyd bin Harise. Zeyd bin Harise kaderin bir hikmetiyle bir Müslüman, yani en yüksek tabakadan bir ailenin, zengin de bir aileymiş Zeynep binti Cahş. Kızıyla da evlenebilir. Hani İslam'daki o kardeşliği anlatmak için evleniyorlar. Evleniyorlar ama denk değiller. Yani normal. Tabii kızcağız epey rahatsız. Yani bunun üzerine o aile hayatındaki denksizlik sebebiyle, küfü olmaması sebebiyle Hazreti Zeyd bakıyor ki hanımı kendisinden çok ileri. Asalette, şurada, burada. Bu da önemli. Diyor ki seni boşayayım. Sen bana, ben sana layık bir koca değilim diyor. O da asla diyor yani bu. Şimdi kader ilahi İslam alimleri diyorlar ki Cenab-ı Hak böyle bir imtihan için bizatihi Resulullah'ın yani kendi evlatlık diye cahiliye devrinde söyledikleri bir ailede evlatlık asla evlat değildir. Yani evlatlık müessesesi yoktur inkar ettirmek için kader ilahi Zeynep binti Cahş'ı Resulullah'la da evlenmesini takdir etmiş yani. Onu biz tabi bilemiyoruz. Allah'ın takdiri o. Ve tabi Resulullah'ın da takdir ettiği bir hanımefendi ama hiç asla öyle bir şeyi yok yani. Yani bir hatta Hazreti Zeyd ben şey yapayım dediğinde, yani ne derler? E, boşayayım dediğinde, yani git, yani sen hanımına sahip çık diye Resulullah tavsiye ediyor. Ama kaderin takdiri olduğu için Resulullah da tabii şeyi takdir ettiği bir kadın yani Zeynep binti Cahş. Şimdi bu hadiseyi okuyacağız. Yani ve istekulu lillezî en'amallahu aleyh. Allah'ın kendisine İslamiyetle nimet verdiği insana. Allah'ın inamı İslamiyet. Ve en'amte aleyhi. Sen de ona nimet verdin. O da azat etmek. Değil mi? Azat etmiş, köleymiş. Emsik aleyke zevceke. Yani eşini, eşin Zeynep'i tut, boşama. Vettekillâh. Allah'tan kork. Ama ve tuhfi fi nefsike mallahu mubdihi ve tehşen nas. Senin o hanımefendiyi takdir ettiğin belli. Ama bu duygunu insanlardan yanlış anlaşılır diye gizliyorsun. Cenab-ı Hak biliyor takdir ettiğini. Bura önemli. Yoksa cinsi bir meyil değil. Vallahu ehakku en tehşah. Allah daha iyi, korkmaya daha layık olan bir zat. Ondan kork. İnsanlardan çekinme. Takdir ettiğini biliyoruz biz.
Ha. Felemma kada Zeydun minha vataran. Ne zaman ki Zeyd, burada ismini de veriyor artık, o hanımefendiyi boşadığında zevvecnâkeha. Biz o hanımefendiyi sana nikahladık. Evet. Buna biz ilahi nikah diyoruz. Bir sohbette Hazreti Ayşe radıyallahu anha ile Hazreti Zeynep birbiriyle böyle şeye tatlı bir söz dalaşına, talaşına ne diyorlar?
Dalaş.
Dalaşına giriyorlar. Hazreti Zeynep diyor ki ya Ayşe sen çok kıymetli olabilirsin ama ben senden üstünüm. Çünkü benim nikahım ilahidir diyor. Allah kıydı bizim nikahımızı diyor. Bu işte zevvecnâkeha. Peki niye böyle bir nikahı kıydın ya Rabbi? Bak Allah açıklıyor bak. Bir, bura çok enteresan. En önemli sebep لِكَيْ لَا يَكُونَ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ حَرَجٌ فِي أَزْوَاجِ أَدْعِيَائِهِمْ اِذَا قَضَوْا مِنْهُنَّ وَطَرًا. Ta ki birilerinin iddia edip ileri sürdüğü gibi bir insanın evladım dediği insan hanımından evlendiğinde, o boşandığında, o boşadığı hanımıyla yani onu evlatlık kabul eden insan üzerinde evlenme noktasında müminler için bir zorluk kalmasın diye. Yani evlatlık müessesesini yıkmak için. Çünkü evlatlık müessesesi yoktur kardeşim. Ve kâne Allah ve kâne emrullahi mef'ule. Bu da en güzel netice. Cenab-ı Hak zaten kararlaştırmış bunu. Allah'ın kararlaştırdığı şey gerçekleşmiş olacak yani. Hadise bu. Burada ne Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem yani şusu busu var, nefsi bir arzusu var, ne şu. Cenab-ı Hak karar kılmış. Kaderde bunu takdir etmiş. Allah'ın takdir ettiği bu mesele ne oldu? Gerçekleşmiş oldu. Kur'an-ı Kerim'de özetlenen durum bu. Anlatabildim. Aşağıda da çok duyduğunuz مَا كَانَ مُحَمَّدٌ اَبَا أَحَدٍ مِّنْ رِجَالِكُمْ. Yani Muhammed hiçbir zaman sizin hiç içinizden hiçbirinin babası değildir. Kimdir peki? وَلَاكِنْ رَسُولَ اللّٰهِ ve خَاتَمَ النَّبِيِّ. Allah'ın Resulüdür. Bir de peygamberlerin en sonuncusudur. Duyduk mu bunu? Şimdi bir de Bediüzzaman'ı dinleyin. Bu izahı çok az yerde görürsünüz. Yedinci mektup. Bismihi subhanehu ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdih. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ebeden daima. Aziz kardeşlerim, bana söylemek üzere Şamlı Hafız'a iki şey demişsiniz. Şamlı Hafız biliyorsun, Barra'daki en önemli talebelerinden biri.
Bu mektubatın da çoğunu o yazmış. El yazısıyla Hulusi abiye gönderirken. Yani temize çeken çoğunlukla şey, ya Hafız Ali abi ya Şamlı Hafız Tevfik, şey Şamlı Hafız. Birincisi, Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselamın Zeynep'i tezevvücünü, Hazreti Zeynep'le evlenişini eski zaman münafıkları gibi gayrimüslimler de bunun dillerine çok doluyorlar. Yani zamanın ehli dalalet, yeni zamanın ehli dalaleti dahi medarı tenkit buluyorlar. Tenkit ediyorlar. Nefsanidir diyorlar. Yani nefsi istemiş. Şehvani haşa, şehvetine uymuş diyorlar. Telakki ediyorlar diyorsunuz. El cevap. Yüz bin defa haşa ve kella. O dameni muallaya, o Resulullah'ın o yüksek eteğine şöyle pes şüphehat, basit, adi şüphelerin eli yetişmez. Evet, birinci gerekçe. Evvela bunu reddediyor. Yani bu evlenme şehvet için değil. Nefsani arzular için değil. Niye? Yani çok güzel bir cümle getirecek. Onun için söylüyorum. Yani bu zat kırk şeye kadar, nedir? yirmi beş yaşında ki en güçlü olduğu dönem, yani bu arzuların kırk yaşında bir hanımefendiyle evlenmiş. Ve kırk yaşına kadar da hiç başka bir hanımla evlenmemiş. Evlendiği her hanım ya bir hukuki müesseseyi kurmak içindir ya da insanlığın başına bela olmuş evlatlık gibi bir kısım kurumları kaldırmak içindir. Hep hikmetli. Evet, açıklıyor. on beş yaşından kırk yaşına kadar. Çünkü harareti gariziyenin galeyanı hengamında. Yani insanın yaratılışındaki o şehevi duygu ve ne diyorlar? Delikanlılık dönemi yani. Yani onun yani hakim olduğu zamanda ve hevesat-ı nefsaniyenin, insanın nefsine ait heves ve arzuların iltihabı iyice şiştiği dönemde dost ve düşmanın ittifakıyla kemali iffet, tam bir iffet içinde ve tamamı ismet ile tam bir masumiyet ve suçsuzluk içinde hiçbir suç işlemeden Hatice-tül Kübra gibi radıyallahu anha ihtiyarca bir tek kadınla iktifa ve kanaat eden bir zatın kırktan sonra yani harareti gariziye tevakkufu engamında insanın o nefsindeki o sıcaklık, bedendeki sıcaklık, yani o şehevi duyguların galip geldiği dönemdeki sıcaklık gittikte durduğu zaman ve hevesat-ı nefsaniyenin, nefsi heves ve arzuların sükuneti, sakin olduğu zamanında kesret-i izdivaç, birden fazla hanımla evlenmesi ve tezevvücatı ve nikah akdi kıyması biz zarure ve bilbedahe, açıkça ve iki kere iki dört eder derecede nefsani olmadı.
Nefsin arzularına göre değil. Ve başka ehemmiyetli hikmetlere müstenid olduğunu, dayandığını zerre kadar insafı olana ispat eder bir hüccettir. Önce bunu cevap verdi. Geldik hikmeti açıklamaya. O hikmetlerden birisi şudur ki Hazreti Zeynep binti Cahş ile evlenmesinde Zat-ı Risaletin, yani peygamberlik kendine verilen Resulullah'ın akvali gibi biz sünneti şöyle tarif ediyoruz. Hazreti Resulullah'ın sözleri, fiilleri ve takrirleridir. Sözlerine hadis diyoruz. Ama bu üçüne birden sünnet diyoruz. Şimdi Resulullah'ın sözleri gibi, yani hadisleri gibi efal ve ahvali, halleri nasıl yaptı, nasıl muamelede bulundu, nasıl alışveriş yaptı, etvar, tavırları ve hareketleri dahi menabi din, dinin kaynaklarıdır. Hatta çok enteresan bir şey İbn Abbas diyor ki, yani ben diyor bir kısım bir kelimeyi bir türlü anlamıyordum hayızla alakalı. Sonra diyor Hazreti Ayşe'ye sordum, öğrendim diyor. Bana üstadlık etti diyor. Onun için başka bir yerde de İslam alimleri Resulullah'ın hanımları İslam hukukunun hemen hemen şahsın hukuku, aile hukukunun yarısıdır diyorlar onlar. Onlar olmasa nasıl öğreneceksin? Ya nasıl namaz kılacaklar, hanımlar nasıl davranacak? Her şey onlardan geliyor. Ve şeriattır ve ahkamın meahazleridir. Hukuki hükümlerin kaynaklarıdır. Şık-ı zahirisine, yani Peygamberimizin görünen fiillerine, hareketlerine sahabeler hamele oldukları gibi. Bütün sahabeler bize taşımışlar. Ama hususi dairesindeki mahfi, yani gizli olan hallerinden tezahür eden esrar-ı din, dinin sırları ve ahkam-ı şeriatın hameleleri, bize taşıyıcıları ve ravileri de ezvacı tahirattır. Onun tertemiz olan hanımlarıdır. Mesela hadisi rivayet eden iki grup. Müksirun, mukillun. Çok hadis rivayet edenler ve az hadis rivayet edenler. Mesela Hazreti Ebubekir radıyallahu anh'ü az hadis rivayet edenler arasında. Ama en çok hadis rivayet eden birincisi kimdir? Ebu Hüreyre radıyallahu anh'ü. İkinci kim? Hazreti Ayşe. Yani bunu bilmeyip de işte kafasızca konuşanlar. Ve bil fiil o vazifeyi ifa etmişlerdir. Esrar ve ahkamı dinin, bak burada diyor üstad, dine ait hükümlerin hemen hemen yarısı. Yarısı demesinin sebebi hususi umumi şeklinde. Yoksa çokluk kemiyet itibariyle değil. Ha. Belki onlardan geliyor. Demek bu azim büyük vazifeye birçok ve meşrepçe muhtelif, huyları farklı olan ezvacı tahira, tertemiz hanımları nedir? Lazımdır.
Gelelim Hazreti Zeynep'in tezevvücüne. O, o ikinci genel izah. Değil mi? Eskiden burada bir şey vardı. Heh, aferin. Yo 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 tamam. Şimdi de çay içelim tabii. yirmi beşinci sözün birinci şulesinin üçüncü şuanın misallerinden olan مَا كَانَ Muhammedun اَبَا أَحَدٍ مِنْ رِجَالِكُمْ. Hazreti Muhammed sizden hiç kimsenin babası değildir. Velakin Resulallah, ama Allah'ın Resulüdür ve Hatemen Nebiyyin, peygamberlerin de son möhrüdür. Ayetine dair şöyle yazılmış ki, insanların tabakalarına göre bir tek ayet müteaddit vücuhlarla, değişik yönlerle her bir tabakanın fehmine ve anlayışına göre bir mana ifade ediyor. Bir tabakanın şu ayetten hisse-i fehmi, anlayışı şöyledir ki, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın hizmetkarı ve oğlum hitabına mazhar olan, hani Sure-i Ahzab'ın nüzul sebebi dedik. Zeyd radıyallahu anhü rivayeti sahihaya, sahiha ile itirafına binaen çok kesin ve sağlam bir rivayetle İzzetli zevcesini, yani Zeynep binti Cahş'ı kendine manen küfü denk bulmadığı için tatlik etmiş. Bu açık. Kur'an-ı Kerim de bunu anlatıyor zaten. Ha. Yani Hazreti Zeynep başka yüksek bir ahlakta yaratılmış ve bir peygambere zevce, hanım olacak fıtratta olduğunu Zeyd ferasetle hissetmiş. Buna rağmen Resulullah tut hanımını demiş. Yani bu da çok önemli. Ve kendisini ona zevc olacak, koca olacak fıtratta kendine küfü bulmadığından manevi imtizazsızlığa sebebiyet verdiği için aralarında bir geçimsizlik tatlik etmiştir, boşamıştır. Allah'ın emriyle Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam almış. Yani zevvecnâkeha. Biz o hanımefendiyi sana nikahladık. Nikahını kıydık, evlendirdik. Ayetinin işaretiyle o nikah bir semavi akit olduğunun delaletiyle. Artık semavi bir sözleşme o. Normal bir nikah akdi değil. Elhamdülillah biz de Ahmet'in kıydık nikahını. Allah düğününe de nasip etsin değil mi? Harikulade ve örf ve muamelat-ı zahiriye fevkinde bildiğimiz hani nikah muameleleri falan değil bu. Allah nikahını kıyıyor. <laughs> Şahide de gerek yok yani. <laughs> Şahidi hakiki Allah. Şeye de gerek yok yani. Veliye de gerek yok. Cenab-ı Hak nikah kıyıyor artık. Allah onu kastediyor yani.
Sırf kaderin hükmüyledir ki Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam o kaderin hükmüne inkiyat göstermiş, itaat etmiştir. Ve mecbur olmuştur. Kader hükmediyor. Nefis arzusuyla değildir. Şu kader hükmünün de ehemmiyetli bir hükmü şer'i, şeriata ait bir hükmün gerekçesini teşkil ediyor bu. O da işte evlatlık müessesesi. Ve mühim bir hikmeti ammeye, kamuya yönelik bir hikmete ve şumullü bir maslahat umumiye, kamuya yönelik bir faydalı hükme tazammun eden ayet açıklıyor. لِكَيْ لَا يَكُونَ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ حَرَجٌ فِي اَزْوَاجِ اَدْعِيَائِهِمْ. Ta ki Müslümanlar oğlum ve evladım diye çağırdıkları insanların hanımları konusunda boşadıklarında evleneyim mi evlenmeyeyim mi diye problem olmasın. Zorluk çıkmasın. Çünkü evladım da dese, oğlum da dese yani alakası yok. Ayet-i kerimesinin işaretiyle büyüklerin küçüklere oğlum demeleri tıpkı zihar meseleleri gibi. Zihar ne demek? Bu da Arap aleminde olan bir adet. Eskiden Araplar hanımına koca kızdığı zaman senin sırtın benim anamın sırtı gibidir. Yani mahrem bir uzvunu annesinin mahrem bir uzvuna benzettiği zaman o hanım ebediyen boş olur. Daha tekrar evlenemez. <laughs> Halbuki yani mesela bir kısım şeyler var, söylememek lazım ama var. Bakıyorum ben toplumda. Adam ya hanımına diyor, kızım sen kafasız mısın diyor. Halbuki hanımı ama kızım diyor. Var mı yok mu sizin memlekette de? Özellikle doğuda çok bu. Kızım sen kafasız mısın diyor. Dedim ya kızım değil o senin hanımın. Ya hocam yani şefkat manasında söylüyorum bunu diyor. <laughs> Anlatabildim mi? Yani hanımına kızım dediği bile oluyor bazen. Doğru değil söylemek. Ama yani bunun bir zararı yok. Zihar demek o demek yani. Peki İslamiyet ne yapmış bunu? İslamiyet bunu bir sureyle kaldırmış, Mücadele suresiyle. Ama böyle nikahla dalga geçilmesini de önlemiş İslamiyet. Eğer bir adam hanımının sırtı, işte hanımının sırtına senin sırtın benim anamın sırtı gibidir veya ablamın sırtı gibidir derse o zaman bir nikah gidiyor. Yani üç şey var ya, talaktan birisi gidiyor. Peki yeniden evlenebilmesi için üç tane şart var. Bir, kölesi varsa azat edecek. Ona kefareti zihar diyoruz biz. Anlatabildim mi? Kölesi yok, maddi durumu yerindeyse altmış tane fakiri doyuracak.
Anlatabildim mi? Ona da imkanı yoksa altmış gün aralık vermeden oruç tutacak. Öyle yani nikah akdiyle böyle oynamak kimsenin haddine değil. Zihar dediği o. Zihar meseleleri gibi, yani karısına anam gibisin dese haram olduğu gibi değildir ki. Yani bu oğlum demek, kızım demek haram etmez yani bu. Yani zihar gibi de değil yani bu. Ahkam onunla değişsin, hükümler onunla değişmez. Hem büyüklerin raiyetlerine, kendi vatandaşlarına, peygamberlerin ümmetlerine pederane, baba tarzında nazar ve hitapları vazife-i risalet itibariyledir. Şahsiyet-i insaniye itibariyle değildir ki. Nitekim büyüklerimiz bize evladım der yani. Ha. Bir hatıra da anlatayım da biraz gülün. İmam Hatip Okulu'nda okuyoruz. Ortaokul ikide parasız yatıyla Gaziantep'e gittik. yirmi bir kişi. Tabii içimizde Diyarbakırlılar çok hassastır böyle şeylerde. Eğer bir adama yavrum dersen Diyarbakır'da seni yan tabancayla da vurur öldürür Karadenizli gibi. Yani hiç kabul etmez yani. Yavrum demek ne demek? <laughs> Yani Antepliler ise babasına bile yorum der. <laughs> Anlatabildim mi? Anlatabildim mi? Mesela sofradadır, babasının yanındadır. Su yorum baba şu suyu verir misin der. Yani bu Antep'in adeti, örfü yani. Ha. Şimdi bizim Muzaffer diye birisi var. Sonradan P K K'ya girdi, geberdi gitti. Benim sınıf arkadaşım. Dev gibi bir adamdı böyle. En arkada Hüsamettin'le oturuyor. Acaba sağ mı Hüsamettin bilmiyorum. Ondan sonra şimdi Muzaffer iç tarafta oturuyor. Hani sırada iki tane ya. Bu ön tarafta oturuyor. Gelmiş tabii e, öteki tarafa geçecek şey bizim Hüsamettin. Yorum Muzaffer yol ver de <laughs> geçeyim diyor. Sen misin yorum diyen. Yeni gelmişiz Diyarbakır'da. Altına almış. Vurdukça tokatı o da yorum ne dedim ki diyor. Daha beter vuruyor. Yani. Neyse ayrıldık dedik ya iki <laughs> şehrin ayrı üslubu yani. Onun için yani bunlar normal <laughs> şeyler yani. Ha bu birinci tabakanın anlayışı. İkinci bir tabakanın hisse-i fehmi bu ayetten anlayış payı şudur ki bir büyük amir raiyetine pederane bir şefkatle bakar. Eğer o amir zahiri ve batini bir padişah ruhani olsa, manevi açıdan da padişahsa, ha, merhameti pederin, babanın yüz defa şefkatinden ileri gittiği için raiyetinin fertleri onun hakiki evladı gibi ona peder nazarıyla bakarlar.
Bu normal yani. Nitekim büyük böyle şefkatli fabrikatörler evladım der, ona sahip çıkar. Peder nazarıyla zevç nazarına, yani koca nazarı ayrı, baba nazarı ayrı. İnkılap edemediğinden ve kız nazarı da zevce, yani hanım nazarına, yani kızım demekle hanım olmaz yani. Kolayca değişmediğinden efkar-ı ammede, kamuoyunda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin müminlerin kızlarını alması şu sırra uygun gelmediği gibi. Biliyorsun caiz değil artık. Ve hanımları da bize caiz değil. Hatta bir sahabe, bunu benden duymuş olun biliyorsunuz. Demiş Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vefat ederse Hazreti Ayşe'yi ben alacağım demiş. Böyle bir yanlış cümle söylemiş. Onun üzerine ayet geliyor. Diyor ki artık diyor evlenemezler. Çünkü Resulullah'ın hanımları müminlerin anneleridir. Bu sırla. Bu sırla. Efkar-ı ammede peygamberin müminlerin kızlarını alması şu sırra uygun gelmediği gibi gelmediği için Kur'an o vehmi defi maksadıyla der. Peygamber rahmet-i ilahiye hesabıyla size şefkat eder. Pederane, baba gibi muamele eder. Ve risalet namına siz onun evladı gibisiniz. Fakat şahsiyet-i insaniye itibariyle normal insan olarak pederiniz değildir ki sizden zevce alması münasip düşmesin. Ha. Ve sizlere oğlum dese ahkam-ı şeriat, şeriat hükümleri itibariyle siz onun evladı olamazsınız. Nitekim Ahzab suresinin başında bu manayı anlatan ayeti sizlerle paylaştık. El-Baki huvel-Baki Said Nursi. El Fatiha.